Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz örgücülerin özellikle, tabii ki örgü seven arkadaşların elinde de oluyordur ama biz böyle örgüyü delicesine seven arkadaşların elinde daha çok böyle artan iplerimiz mutlaka ki oluyor. Bunları da zaman zaman bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Ben şimdi gene aldım, böyle ufak tefek olduklarına bakmayın. Bunların her biri ayrı ayrı kıymetli iplerimiz gene de arkadaşlar. Bunlardan da ne yapıyoruz? Ara sıra motifli bir şeyler yaparak veya motif olmasa da işte sıralı bir şey yapacaksak sıralarına göre iki sırada üç sırada değiştirerek kullandığımız bazı örgü teknikleriyle bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bugün ben size çok basit bir motif şekli yapacağım arkadaşlar. Motif modeli yapacağım daha doğrusu. Bu motifi istediğiniz her yerde motifli amaçlı kullanacağınız her yerde kullanabilirsiniz. İki renkli yapacağım ama siz bunu büyüterek üzerine değiş üç dört renkli de yapabilirsiniz. Ben sadece iki renkten oluşarak yapılacak kısmını anlatacağım size. Siz dediğim gibi istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Hangi renkleri kullanacağım da inanın kararsızım şu an. Hadi şöyle hem kız hem erkek rengi dediğimiz her zaman mavi, pepe, mavi ve pembemizi seçerek şöyle ikisinden bir motif yapalım. Bir tane makasa ve tabii ki tığımıza ihtiyacımız var. İplerimi kenara alıyorum. İki rengimi seçtim. Mavi elime daha çabuk gelmek istiyor. Gel bakalım maviciğim. Hadi seninle hemen rengimizi başlatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, e, öncelikle şunu da hatırlatayım. Böyle motif işlerinde özellikle eklemeli motifler yapacaksak şuna çok dikkat etmeliyiz. Kullanacağımız iplerin kalınlığı aynı ölçüde olsun. Eklemeli motif yapacaksak eğer, çünkü ekleyeceğimiz zaman ince iple yaparsak diğer motifimiz kalın ipse denk gelmeyebilir. Bunlara özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Bu bizim motifli işlerde püf noktamız olarak her zaman kafamızda kalsın. Bunu unutmayalım. Haydi bismillah diyerek motifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle şöyle bir, bu bizim başlangıcımız. Bunu saymıyorum. Bundan sonra on beş tane zincir çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincirimi çektim bu şekilde arkadaşlar. Bakın.
Tığımı bir defa doluyorum ve zincirimi geriye doğru sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuzuncu zincirin içine şu şekilde batıyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum. bir, iki de çekiyorum. Bunun adı ikili trabzan arkadaşlar. Bilmeyenler için tekrar hatırlatmak istedim. Bir zincir, bir, iki zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Alttan bir, iki zincir gözü atlayıp üçüncü zincirin gözüne şu şekilde batarak ikinci kafesimi de oluşturdum. Birinci kafesim, ikinci kafesim. Bir, iki zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Bir, iki göz atlayıp üçüncü göze şu şekilde son kafesimi de yapıyorum. Bakın üç kafese ihtiyacım var. Azıcık şöyle videomu bir tık e, yaklaştırmak istiyorum. Evet. bir, iki, üç kafese ihtiyacım var benim bu sırada. Şurası önemli değil. Bu ipi biraz sonra motifimizin kenarını giderek kaybedeceğiz içinde. üç tane kafesimi oluşturduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri dönüyorum. Tığımı doluyorum ve yaptığım trabzanın tepesine batarak şu şekilde bir, iki de çıkarıyorum. Yukarıya tekrar bir kafes daha yaptık. Araya bir, iki zincir doluyorum tığımı. Önümdeki trabzanın tepesine batarak şu şekilde ikinci kafesimi de yaptım. bir, iki zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şurada zincirle dönüş yapmıştık. Bu zinciri şuradan sayalım. bir, iki, üçüncü zincirin gözüne batarak bir, iki de çekiyorum. Üçüncü kafesimi de buraya yapıyorum. Bakın iki sıra kafesim oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek dönelim. Son kafes sıramızı yapmak için. Doluyorum. Önümdeki trabzanın tepesine şu şekilde batıyorum ve iki de çekiyorum. bir, iki zincir, tığımı doluyorum. Önümdeki trabzan tepesine batıp bu şekilde çıkıyorum. bir, iki zincir çekip tığımı doluyorum. Önümdeki zincirin beşli zincirimiz vardı. bir, iki, üçüncü zincirin gözüne batarak şu şekilde buraya bir, iki de iki seferde çıkarak kafesli kısmımı bitiriyorum arkadaşlar. Bakın bir, bir, iki, üç sıra kafesim oluştu. Şimdi bu esnada ne yapıyorum? Buradan şimdi bu tarafa dönüş yapacağız arkadaşlar. Bu dönüş için bir, iki, üç zincire ihtiyacımız var. Ve dediğim gibi dönüş yapacağız. Tığımızı doluyoruz. Şu kısma arkadaşlar, şu boşluğa iki tane bir, iki.
bir, iki de çektiğim iki tane trabzan yaptım. Bir, de, bir, bir trabzanı da şu zincir olarak sayıyoruz. bir, iki, üç trabzanımız oluşmuş oldu burada. Şimdi devam ediyorum. Tığımı doluyorum. Önümdeki trabzanın şu tepesine batarak bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Şu boşluğa gelerek bu boşluğun içine üç tane trabzan yapacağım arkadaşlar. iki, üçüncü trabzanım. Doluyorum. Bir tane trabzanın şu tepesine yapıyorum. Doluyorum tığımı, köşeye geldik. Boşluğun içine önce üç tane trabzan yapacağım. bir oldu. iki, bu da üçüncü trabzan. Üçüncü trabzanımı yaptıktan sonra arkadaşlar ortaya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Doluyorum tığımı aynı gözün içine. Bu arada şu ipimi de bu tarafa aldım. Şimdi şu kenarı yaparken bu ipimi burada kaybedeceğim. üç trabzanı yaptım. üç zincir çektim. Aynı köşenin içine arkadaşlar üç trabzan daha yapıyorum. Bu arada da bakın ipimi bu şekilde burada kaybetmeye başladım. iki trabzanım oldu. Şöyle sıkıştırarak ipimizi de burada kaybedeceğiz. üç trabzanımızı da yaptık buraya. Tığımızı doluyoruz. Buradaki trabzanın tepesine şu aradan girerek bir trabzan yaptım. Doluyorum. Boşluğa üç trabzan yapacağım. Yaptım. Doluyorum. Trabzanın tepesine bir trabzan. Doluyorum. Boşluğa önce üç tane yan yana trabzan. Motifimizin bitiş, bittiği zaman kare bir motif olacak arkadaşlar. Bunu hatırlatmayı unuttum. üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Doluyorum tığımı. Aynı yere üç trabzan daha yapacağım. Evet. Doluyorum tığımı. Trabzanın tepesine bir trabzan. Yani arkadaşlar trabzanların tepesine birer tane, şu ortalara üçer tane, köşeleri de zaten gösterdiğim gibi yaparak sıramı sonuna kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, bu kenarları yaptım. Üçer tane ortalara yaptım. Şuranın da üçüncüsünü yapayım. Bir tane trabzanın tepesine yapıyoruz. Ve geçiyorum. Köşeyi döndüğümüz zaman döndüğümüzde üç tane trabzanla yapmıştık. Geri kalan şuraya da üç trabzan daha yapalım. bir, iki, üçüncü trabzanı da yaptık arkadaşlar. Ortanın bir, iki, üç zincirini de çekiyoruz. Burada hani köşeyi döndüğümüzde üç zincirle dönmüştük ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada dönüşte üç zincirimiz vardı. bir, iki, üçüncü zincirin tepesine ipim ipimin üzerine böyle almıyorum bakın. üç zincirimi çektikten sonra tığım boşken şu üçüncü zincirin tepesine batıyorum. Şuradan ipimi alıyorum.
Kaydırma tekniğiyle buradan da kaydırıyorum ve bir zincir çekerek sıkılaştırıyorum. Mavi renkli olan kısmımızı bitirdik. İpimizi azıcık şöyle uzatıp buradan kesiyoruz bu şekilde. Şu, e, şu ipin ucunu da hemen daha ince bir tığla arkadaşlar, böyle iplerimizin uç kısımlarını kaldığı zaman ördüğümüz tığla değil de daha ince bir tığla hemencik şu arka kısımlara doğru kaybedelim. Bakın bu şekilde yürüterek trabzanların arasından ince tığla yaparsanız işiniz daha kolay olacak, sizi hiç yormayacak, üzmeyecek bir şekilde kaybedersiniz. Hani bunu örgünün sonunda da yapabilirdik ama hemen burada göstermek istedim. Bakın motifim tertemiz bir motif oldu. Şimdi ikinci sıra için pembe ipimiz vardı. Pembe ipimizle hemen şey ikinci renk için pembe ipimizi hemen kullanmak istiyorum. Şöyle yanıma aldım ipimi de. İstediğimiz herhangi bir köşeden başlayabiliriz. İlla ki bir tane köşe şart değil. Şuradan hemen ipimizi buradan bir bağlayalım. Motifimiz için. Aradan geçirdik şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Buraya bir, iki, üç zincirle motifimi, şey ipimi bağladım. Doluyorum tığımı. Bağladığım kısma bir trabzan yapıyorum. İki tane trabzanım yan yana oluşmuş oldu. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şurada bizim zincirle çıktığımız bir kısım vardı. Yani bir trabzanımız var. O trabzanımızı atlıyoruz. Yandaki trabzanın üzerine yandaki trabzanın üzerine batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir göz atlayıp diğerine batıyorum. Bir zincir, bir atlıyorum, diğerine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir atla diğerine trabzan yap. Bir zincir, bir atla diğerine bir trabzan yap. Bir zincir doluyorum. Buraya değil artık şu orta gö- göbeğe batıp bakın buraya iki tane yan yana trabzan yapıyorum. Çünkü buralar örgümüzün artırma yerleri, yani köşelerimiz oluşmuş oluyor. Şurası bir köşe, burası bir köşe. İki köşenin arasında şu an bir, iki, üç, dört, beş tane tekli trabzan olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurası bir köşe, şurası bir köşe. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş tane tekli trabzan olacak. Köşeye geldim. bir, iki zincir çekiyorum.
Şurada üç zincir çekmiştik. Burada iki zincir çekiyoruz. Aynı yere bir daha batıp bir trabzan, yanına bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Köşeden ayrılacağım artık. İlkine değil ikincisine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir atlayıp diğerine. Bir zincir, bir atla diğerine. Bir zincir, bir atla diğerine. Bir zincir, bir atlayıp diğerine. Bir zincir. Bu, bu sırayı da bitirdim. Köşeye geçiyorum. Bir, iki trabzan, araya bir, iki zincir, aynı yere ikili bir trabzan daha. Bakın arkadaşlar, motifimiz yavaş yavaş ilerliyor. Burayı yaptım, köşeye geldim. Burayı da yapıp şu köşeye gelene kadar hızlı şekilde geçeceğim. Evet arkadaşlar, bakın pembeyle de sıramı tamamladım. Köşeye geldim. Bir zincirimi çekmiştim. Köşenin içine bir, iki trabzanımı yaptım. Burayı buraya bağlayacağım. Bir, iki zincirle iki zincirimi çektim. Tığımın üzeri boş. Köşedeki şu zincirin tepesine girerek burayı şu şekilde arkadaşlar bir alıyorum. Bir de bu şekilde alıyorum. Çünkü buranın üstüne tekrar dönüş yapacağım için. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu boşluğa tekrar bakın bir trabzan yapıyorum. Burası ne oldu? Gene ikili trabzan oldu. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. İlkini atlıyorum. İkincisine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bütün trabzanların tepesine aralarında bir zincir çekerek bir zincir, trabzanların tepesine şu şekilde geçişler yapacağız arkadaşlar. Ama aralarında bir zincir. Ve bütün trabzanların tepesine bata çıka bata çıka sıramızı devam edeceğiz. Burada da ne yapıyoruz? Şu ikili trabzanımız var ya, ilkine batıyoruz. Bir zincir çekip ortaya geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Ve ortada iki trabzanı yan yana, iki trabzanı yan yana bu şekilde yaptıktan sonra araya bir iki zincir, tekrar yanına iki trabzan daha yapıyorum. Bir zincir, birini atlayıp ikincisine. Bu köşelerde bunlara dikkat edelim çünkü artırma işlemleri buradan oluyor arkadaşlar. Motifimiz büyü, ilerledikçe büyüyecek. Bakın bir alt sırada beş tane trabzanımız vardı. Şimdiki sırada yedi tane trabzan oldu. Bir dahakinde dolandığımda dokuz trabzan olacak. Bunlara dikkat edelim. Bu şekilde dönerek şu başa geleceğim.
Evet arkadaşlar, ben köşemi bitirmek üzereyim. Bakın son trabzanımı köşenin şu köşedeki ikili trabzanımın sağındakine battım. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum ve ortaya iki tane yan yana trabzan yaparak arasına da iki zincir çektim. Ve şimdi burada başladığım, şurada baş, zincir çekerek başladığım kısmın en tepesindeki üçüncü zincire şu şekilde bakın ipim boş, şey tığım boş. Çünkü artık motifimi sonlandırıyorum. Şu şekilde oradan da bu tarafa kaydırarak ve bir zincir çekerek bu motifimi ben burada bitirmek istiyorum. Hemen şuradan ipimi de keseyim arkadaşlar. Tekrar şu kalan ipimi de tekrar bir daha göstereyim nasıl kaybettiğimi. Yapacağınız e, ipini çekeceğiniz tığın ördüğünüz tığla değil de arkadaşlar bir ince tığla çekerseniz daha kolay yapacaksınız. Bu şekilde trabzanların arasında yürüterek ipinizi kaybedebilirsiniz. Motifleriniz daha temiz ve daha güzel olacaktır. Şunu da kaybedelim hemen. Bunu da bu tarafa kaybedelim. Ben iki sıra yap, iki renkten yaptım motifimi. Daha büyük motif istiyorsanız eğer arkadaşlar şu uçlarını da keselim. Bakın motifimizin arkası da temiz, önü de çok güzel oldu. Şu şekilde. Eğer ki daha büyük motif istiyorsanız motifinizi arkadaşlar üzerine bir sıra daha şey iki sıra daha ayrı bir renkle gidebilirsiniz. Ama yok bu şekilde bir motif olsun istiyorsanız küçük motiflerle de yapabilirsiniz. Ben daha önce de bir motif yapmıştım. Bakın motiflerimin ipleri hemen hemen aynı kalınlıkta ve eklemek istediğim zaman birbirlerini tamamlayacak şekilde olsun arkadaşlar. Videoma başlarken bunu anlatmak istemiştim. Yani ekleyeceğiniz motifler aynı ip ölçüsünde kalınlığında olsun ki eklemeleriniz rahat olsun. Şu ipin mesela kalın olmuş olsaydı bunun yanına yakışmazdı. O zaman e, eklerken potluk oluşurdu. Onu da zaten istemeyiz. Bakın motiflerim bu şekilde. Daha iplerim de çok arkadaşlar. Diğer e, iplerimi de başka motiflerde, daha başka işlerde kullanacağım inşallah. Bugünlük benden bu kadar dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalalım. Kendinize iyi bakın.